Bitti.
Hayır, son hakkı.
Senin son hakkında, evet.
Ya.
Son hak.
Hayır hayır. Şimdi son. Bunu soruyorum.
Ben başka bilemem.
Bilen şey domuzlar bilen köpek. Ben kırmızı. Ben geçtim.
Evet, basit bir soru geldi Şam'dan.
Ben geçtim.
Bakalım bilecek misiniz?
Ne geçtim?
Çocuklar dikkatli dinleyin, öğrenin özelliklerini, tamam mı? Avustralya ve Yeni Gine'de yaşarız. Ot ve diğer bitkilerle besleniriz. Memeli hayvanlar grubundayız.
Buldum.
Dişlerimizin karınlarının altında torba şeklinde keseleri vardır.
Ha. Çok kolay ya.
Biz doğduğumuzda iki santimetre civarında ve tüysüz oluruz. iki santimetre doğuyorlarmış.
İki santimetre.
Bakın. Mesela ben ben bunu bilmiyordum mesela.
Bu kadar mı doyuyorlar?
Bak bunu burada öğrenmiş oldum.
Onlar bu kadar mı duyuyorlar?
Uçan karınca. Uçan karınca.
Doğduktan sonra annemizin kesesine gireriz.
Ben biliyorum.
İki santimetre.
Kesedeki memeyi emerek altı ay boyunca hep kesede kalırız. Hiç oradan çıkmayız demiş.
Altı yıl değil mi?
Başlarımız küçük, kulaklarımız büyüktür. Arka ayaklarımız ön ayaklarımızdan büyük ve güçlüdür. Ön ayaklarımızı yukarı kaldırıp arka ayaklarımızın üzerinde sıçrayarak yol alırız. Zayıf, ön ayaklarımızı yiyeceklerimizi ağzımıza götürmek için kullanırız.
Biliyorum. Bu kadar mı doyuyorlar bu? Bak ye, bak ye,
Kanguru.
Kuyruğumuz uzun.
yerde bir şey görüyoruz.
Öğretmen ben zaten biliyorum kanguruyu.
Sen biliyorsun da sana ne oldu?
Düşünsene.
Şimdi sen bilsen de eksi vereceğim sana ben.
Gökhan abi. Gökhan abi.
Tamam, sana artı veriyorum. Zaten biliyorsun zaten.
Gökhan abi düşünsene. E, Afrika'dasın, yerde küçük bir şey var. Bu ne yani?
Evet.
Aa, kanguru.
Hamza söyle bakalım.